Ayhan Çocuk'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere iki bin yirmi altı sezon Prego Canyon çift yönlü kabin boyu bebek arabamızın tanıtımını ve özelliklerini anlatacağız. Katlandığı zaman gördüğünüz gibi çok ince katlanan ve çekçekleriyle kolayca taşınma özelliğine sahip olan iki bin yirmi altı sezon. Sol tarafta bulunan ufak mandalı hafifçe çekerek tek elle kolay bir şekilde bebek arabamızın açımını sağlayabilirsiniz. Canyon kabin çift yönlü bebek arabamız diğer arabalara göre iç hacmi oldukça geniş ve en uzun olarak üretilmiştir. Bu sayede yeni doğandan beş yaşına kadar kullanım özelliği sunar sizlere. Yüksek tente sistem sayesinde de güneşten, rüzgardan bebeğinizi kolayca korumasını sağlayabilirsiniz. Aşırı güneş rüzgarlarda fermuar açarak tamamen korumasını sağlayabilirsiniz. Ayaklar üşümesin diye kendi orijinalinde çıkan kışlık ayak tulumu sayesinde de ön kısmını kapatarak komple soğuk havalarda bebeğinizi rüzgar soğuk almasını engelleyebilirsiniz. Alt kısmında bulunan yerden yüksek ve geniş, erişimi kolay alışveriş sepetini kolayca bebek malzemelerinin, bebek anne bebek çantasını koyarak kullanımını sağlayabilirsiniz. Ayak uzatma noktaları yanlarda bulunan mandallar sayesinde kademeli olarak istediğiniz şekilde aşağı kadar indirip ayak desteklerinden ayaklarını destek alabilir, sağlayabilirsiniz. Ayak uzatma noktalarında özel deri kaplamadan dolayı silinmesi kolaydır. Hani ayakkabıyla giydiği zaman bile kolayca temizlenebilir. İç kısmında beş noktadan mıknatıslı güvenli kemer sistemi kullanılmıştır. Bu sayede kolayca ve güvenli bir şekilde çocuğunuzu bağlamasını sağlayabilirsiniz. Kemer bağlamayı sevmeyen bebeklerimiz için ekstra ön koruma sistemi tasarlanmış. Bu sayede öne doğru kayıp düşme riski bulunmaz. Sırt kısmı diğer bütün kabinlerden farklı olarak kemer ayarlamak yerine kademe olarak istediğiniz kademede üç ayrı pozisyonu bulunmakta. Dik oturma, dinlenme ve uyuma şeklinde. Birçok kabinde dik oturması sadece şurada kalmaktadır. Canyon iki bin yirmi altı sezon kabin çift yönlü bebek arabamızda ise dimdik oturma konum sayesinde bebekleriniz ön tarafa doğru kayma riski kesinlikle bulunmaz. Karşıdan giderken rüzgar, güneşe karşı ya da anne bebeğini görmek istedi. Hemen görmüş olduğunuz yanlardaki mandaldan tek hareketle çevirerek kolayca bebeğinizi kendinize çevirerek bu şekilde sürümü sağlayabilirsiniz. Diğer çift yönlü birçok arabada sürümler mesafelerden dolayı ayaklar sürekli tekere vurmakta. Prego Canyon'da öyle bir sorun sıkıntıyla kesinlikle karşılaşmazsınız. Kasa sistemindeki görmüş olduğunuz çift kasa destekler sayesinde ileriki dönemlerde kaldırım çıkarken kasalarda kırılma, eğilme gibi sorun sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Ayrıca arka teker sistemlerde bulunan açık çelik yay sistemler sayesinde de amortisörde ileriki dönemlerde aralarına toz topladığı, kilitlendi gibi sorun sıkıntıyla kesinlikle karşılaşmazsınız.
Ebeveynler için, özellikle annelerimiz için şurada ayakla fren kitleme sistem yerine üst tarafta bulunan mandalı sadece aşağı doğru indirerek fren sistemi kitlemesini yapabilirsiniz. İç kısmında bulunan düğmeye hafifçe basarak da freni açarak tek hareketle koldan fren sistemi kilitleyebilirsiniz. Ön bar sistemlerimizi X markalarda hep ön kısmını sökerek bebeği koyup çıkartmak durumunda kalın. Kalan anne bebekler için de daha kolaylaştırılmış Prego Canyon'da ön kısmı açılarak kolayca bebeğinizi koyup çıkarttıktan sonra tek hareketle kilitleyerek yolunuza devam edebilirsiniz. Bebek arabamız çift yönlü olup ve kabin gruplarda yerden oldukça yüksektir. Teker sistemlerinde görmüş olduğunuz tamamında çelik ve rulman sisteminde hareket eden tekerler sayesinde de sağ sol manevra sisteminde ileriki dönemlerde sorun sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Aynı zamanda ön tekerde bulunan çelik yay sistemleri sayesinde de engebeli yollarda, çukurlarda kesinlikle bebeğiniz sarsıntıya karşı daha korunaklı ve konforlu yolculuk sağlar. Bebek arabamızda işiniz bittiği takdirde görmüş olduğunuz düğmeler bulunmakta, gri renkli. Tuşa basarak şuradaki mandalı tek hareketle bebek arabamızı aşağı doğru indirdiğimiz zaman otomatik bir şekilde şuradaki kilidi kilitlemekte. Taşımak zorunda kalmadan çekerek de kolayca taşımasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle Ayhan Çocuk'tan Prego Canyon iki bin yirmi altı sezon çift yönlü kabin bebek arabamızın tanıtımını yapmış olduk. Herkese keyifli alışverişler dileriz.